Amcaoğlu, bu Fenerbahçe Trabzon maçının 90.
He.
dakikasında ne olur sence?
2-0.
2-0 kim atar golleri?
Şadar. Arlezinho.
Başka?
Murat, Burak Yılmaz.
Murat Yılmaz. Peki Sayın Ziko ile bir röportaj yapalım. Sayın Ziko, bu en son Süper Lig maçında ile görüşleriniz nelerdir? Şimdi diyor ki Kayserispor maçında çok iyi oynadık fakat gole gidemedik. Oyuncularımızı da değiştireceğiz diyor. Peki Trabzonsporlu kaleci hakkında düşünceniz nedir?
Transfer etti
Onur çok iyi başta çok iyi maç çıkardı. 7-2 golde de hatalıydı diyor. Yapılan transferler nasıldı Sayın Ziko?
Fenerbahçe zayıf ama o zaman çok sakatlık var. Ama çok borcu var. Maç maç.
Fenerbahçe'nin diyor çok borcu var diyor. Çok sakat oyuncusu var diyor. Peki Beşiktaş nasıl görüyorsunuz Sayın Ziko?
O zaman o Kartal o maç vere pencereli çıkıyor. Mar o Voski.
<laughs> Kartal'ın diyor pençesi var diyor. Çok sakat var orada diyor. Cunti çok iyi diyor. Quaresma nasıl Sayın Ziko?
Konuşma o İnter o İbrahimovic o ma mahkeme değil
Quaresma diyor iyi değil diyor. İbrahimovic diyor daha iyi diyor. Peki şu ana kadar Türkiye'de en iyi futbolcu kim yabancılardan?
Şaşa, ama rakima Beşiktaş'ı iki de gol attı. Ama Şaşa yok Batın Maretsko Marzı.
Kim?
Şaşa yok Marşa.
Hangi takımda sayın?
Rakima Brezilya, rakima Rochi.
Brezilya'da. Peki
Röportaj var.
Brezilya'dan yani hangi oyuncuyu almak istersiniz?
Rakima Şaşa. Rochi 50 numara, o koma 50 numara kaldı. İki gol attı Rochi.
50 numara diyor 2 gol attı diyor. Onu diyor Trabzon'da oynatmak isteriz diyor.
O alacak onu ama atacak onu ama Rochi.
Sivas diyor çok kötü durumda diyor. Referandumda evet kullanılırsa diyor Sivas'tan iyi bir oy patlaması çıkar diyor. İstanbul'da hangi parti kazanır?
Tayyip Erdoğan.
<laughs> Evet, son olarak böyle söylemek istediğiniz bir şey var mı Sağan Doğan?
Yok.
Reklam Bursa ve keme timsah küçük mokma ve kime timsah yutuyor ma yavaş benim bar kişi.
Timsah diyor, iyi takım diyor. Timsah kim rakip olacak?
Hoş kimin koyuyor Trabzon bir Bursa reklama Süper Kupayı kaptık aldık. Reklam 3-0 almış yani arasında yok ama şey telefon yok ki 9 numara.
9 numara. Süper Kupayı diyor aldık diyor. Trabzonspor bu sene kümeye düşmemeye oynayacak diyor.
Bu sene şampiyon bir şey ama ve götüreyim.
Bu sene şampiyon kim?
Trabzon'a 2000 yarayacak.
Trabzon diyor bu sene diyor şampiyon olacak diyor. Teşekkür ederim. Son olarak yani hakemlere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok ama hakemler bilmiyor. Yok ama görmüyor hakemler sakat.
<laughs> Hakemler de görmüyor diyor. Hakemler sakat. Görmüyor yani hakemler.
Hakemler biraz kör. Ok satıyor durmadan. Onun ceza geliyor. Onun babası.
Ha, teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Thank you.
Thank you very much.
Şey koy.